Sevgili kitap severler, kitap dostları, kitap kurtları. Evet, elimde çok güzel bir kitabın tanıtımı var. Cumartesi Yalnızlığı, Selim İleri'nin hikaye kitabı. 1968'de yazılmış. 8 hikaye, ilk ikisi Hüzün Kahvesi ve Yürek Burkuntuları, şizofrenik saplantı ve sayıklamalar içinde yılgın bir cinsel sapığın öyküsü, Cumhuriyet'ten sonra bir aile fertleri arasında kopuşlara yaslanan üçüncü hikayede, Cumhuriyet'ten önce bir nasır kızı olan üniversitede okumuş öğretmen Suat, sevdiği fakat ülküsü tutkusundan ağır basan aşırı sosyalist bir marangoz tarafından terk edilir. Artık mutsuz bir dünyaya kapalı yaşlı bir kızdır Suat ve türküsüzdür. Dördüncü hikayedeki üniversite öğrencisi Güner'in yalnızlığında yakın dostu kurduğu Erenköy'deki komşu Eşref Selim, Nazım Hikmet'tir. Halktan gelen, halka dönük Güner, Eşref Selim'in görüşleri etkisinde burjuva üvey babasının sofrasında kendini bir asalak gibi görür. Güzün savaş hikayesi toplanıp götürülen, cop yiyip çocuğunu düşüren kızlı erkekli öğrenci gösterileriyle bir miting tutanağı gibidir. Altıncı hikayenin kahramanı işçi kız, bencil, anlayışsız bir aile çevresinde sürekli bir bunalımı yaşar. Ancak kaynakçı bir gençle gezmelerinde, yani cumartesi yalnızlığında mutludur. Sevdiğinin sonunda türküsüzdeki marangoz gibi çekip gitmesi üzerine bu mutluluktan da yoksun kalır. Son iki hikaye Ağlayan Kiremitler ve Zeytinliklerin Altında Sükun Yok konu büyük şehirde fabrika işçilerinin dünyasıdır. Ege zeytinliklerinden kopup gelmiş Macide ve Recep büyük bir şehir düzen ve koşulları altında ezilmektedirler. İyi okumalar diliyorum.